İki haftalık aranın ardından net bir skorla rakiplerini yenmeyi başardılar. Nasıl yorumlar, takımının performansını nasıl buldu hoca?
Oyuncularımı tebrik ediyorum, taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Bugün sonuna kadar inandılar, takımlarını desteklediler. İki tane ligde üst üste almış olduğumuz mağlubiyete rağmen bizim yapabileceklerimize inandıklarını gösterdiler. Takım da bugün iyi bir maç çıkarttı. dört gol attık ama altı veya yedi de olabilirdi. Bu maç kaleyi en çok şut attığımız maçtı. Kaleyi bulan şut sayımızın en yüksek olduğu maçtı. on beş şutumuz kaleyi buldu ve bunun dördü gole dönüştü. Çok fazla pozisyon ürettik. Ofansif anlamda iyiydik. E, tabii ki galibiyetler almaya geri dönmek istiyorduk. Bugün de bu anlamda önemliydi bizim için. Kaliteli bir oyun sergiledik. Taraftarlarımızı mutlu eden bir galibiyet aldık. Mutluluktan bahsetmişken onlara da yeni yılda mutluluk diliyorum. Umarım neşe dolu bir yıl olur. Biz de galibiyetler alarak sene sonunda birinciliğe uğraş, ulaşmak için çok savaşacağız.
Tabii hocamız yönetiminde e, o kap, takım kaptanlarıyla birlikte önemli bir organizasyona imza attı Fenerbahçe. Kız çocuklarımızın eğitimlerine katkıda bulundular. Bugün de o kız çocuklarımız plaket takdim etti kendilerine. Bununla ilgili düşünceleri nedir hocamızın?
Çok önemli olduğunu düşünüyorum bizlerin diğer insanları da düşünmeleri. Çünkü bizler futbol sektöründe çalışanlar farklı bir dünyada yaşıyoruz ve bazen diğer insanları unutabiliyoruz. Ama diğer insanlara da yardım etmenin önemini biliyoruz. Ne mutlu ki benim için böyle bir oyuncu grubuna sahibim. Onlar diğer insanlara yardım etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii ki herkese yardım etmemiz mümkün değil ama en azından elimizden geldiğince başka insanlara da yardım etmek bizi mutlu ediyor. Aynı zamanda bu tarz yürütülen etkinliklerle takımımızın içindeki birliği, takımımızın karakterini, takımımız içindeki arkadaşlığı görebiliyoruz. Aynı zamanda bu tarz konularda ne kadar hassas olduklarını da görebiliyoruz. Böyle bir oyuncu grubuna sahip olduğum için gurur duyuyorum. Onlara gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü onlar her zaman bizim yanımızda oldular. Ben buraya geldiğim ilk andan itibaren bizimle birlikte olduklarını gösterdiler. Biz acı çektiğimiz zaman onlar da acı çekti. Biz mutlu olduğumuz zaman, galip geldiğimiz zaman onlar da mutlu oldular ki bu çok önemli. Hepimizin birlik olması çok önemli. İlk günden beri zaten bunu gösteriyorlar. Hedeflerimize ulaşabilmek için birlik olmamız gerekiyor. Onlara mutlu bir yıl diliyorum. Sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin başarılarıyla dolu bir yıl diliyorum.